Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Hepiniz yeni bir videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Karaahmet Koyun'un barajında balık tutmaya geldik. Sizlere belirtmiştim ya arkadaşlar. Benim arkadaşım vardı, dostum vardı Bayram ile. Bugün Bayram ile balık tutmaya geldik. Birazdan bakalım nasıl olacak, nasıl edecek, neler tutacağız, hangi balıklar gelecek. Onlara bakacağız. Şu anda zaten Bayram oltayı hazırlıyor. Ne gelecek? <laughs> Sazan.
Burada yayın mı bekliyorsun ama? <laughs>
<laughs> Burada yayın bilmiyorum da sazan gelmez ya. Gelecek bir tane küçük çocuk balık ama ha, bu kadar bir balık gelecek.
Görürsün ya. Ucuna da aktım iğneler büyük.
Balık gelecek, balık.
Hiç balığıyla işimiz yok kardeş.
<laughs>
Büyük balıkla işimiz yok. <laughs>
Büyük balıklı. Arkadaşlar videoda geçmeden önce aşağıdan yorumlarınızı bekliyorum. Abi şu içerikleri çekebilirsin, abi bu içerikleri yapabilirsin. Hani sizin...
Şöyle amına koyayım. Ver şunu ucuna.
Bir dakika. Hangi neyin ucundan tutayım? Oltanın mı?
Bekle dur. Ananı sikeyim, kaçırdık ucunu.
Balığın oltası var ya. <laughs> Ağaca cuvarayla. Cuvarayı bırak cuvarayı.
<laughs> Gene karıştı amına koyduğum.
<clears throat> Niye karışıyor öyle?
Ver şunu ver. Misinayı ver. Heh. Onu öyle sabit tut.
Tamam tuttum. Ay ay.
Elim ağrı girdi lan.
Arkadaşlar bir de yorumlarda belirtmişsiniz abi hani oyuna devam et demişsiniz. Arkadaşlar oyuna devam edemiyorum maalesef. Sence niye devam edemiyorum Bayro?
Sistemin yok. Ve vaktin yok.
Niye vaktim yok?
O çalışıyorsun amına koyayım.
<laughs> Doğru söylüyorsun.
Biz ameliyiz kardeş. <laughs> Amele.
Satıyoruz kendimizi amına koyayım ya.
Haraç meraç satıyız ha kendimizi.
He he. <clears throat> Şu sessizliği dinlemek.
Sus da dinlesinler o zaman.
Tamam. Arkadaşlar aşağıdan da bize like atmayı unutmayın arkadaşlar. 50 like gelirse bu videonun serisi gelir mi?
Bilmiyorum, gelir herhalde ya. Ben askere gidene kadar benimle birlikte seyrederim.
3 hafta sonra adam askere gidiyor. Asker asker komando olacak, çatışacak.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Yarram bir dur amına sikti aşağı yerinde çekme. <laughs>
Adam komando olacak, çatışacak.
Çekeceksen gözümü çek, götümü başımı ne çekiyor amına.
Ne var oğlum işte görsün millet. <laughs>
<laughs> Lan siktir git lan.
Neyse. Saadete gelelim. Hadi oğlum millet balık bekliyor bak.
Dur be oğlum.
Abi diyor balık nerede kaldı?
Ananı sikeyim, rüzgar çıktı ya.
Bir
Neyse zaten diplik atıyoruz amına koyayım şu an.
şey olmaz ondan ya. Diplik attığın için sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Bu arada arkadaşlar Ramazan'ın ilk günündeyiz. Herkesin tuttuğu oruçlar kabul olsun.
İnşallah.
Oruç tutuyor musun Bayram? <laughs> Oruçlar bak.
Sence tutuyor mu amına koyayım?
<laughs> Ay, arkadaşlar bu arada oruç tutanları Allah kabul etsin.
<laughs>
<laughs> Tutmayanın da.
Tövbe tövbe. Kardeş ters bağlamışız ya.
Niye?
Sen tutacağın misini anlamına koyayım ben.
Sana aynı...
Yavşak böyle misina mı tutulur?
Hayır ben sana zaten söyleyecektim de bunu. Belki bu şekilde hani sen görmüşsündür diye bir şey demeyeceksindir diye demedim de. Ben arkadaşlar balık tutmayı bilmiyorum. Adam kendisi jandarma. Özel harekat. Hani diyor bakacağız diyor yani. <laughs> Kimin aşağı daha büyükmüş görecek diyor yani. Bak görüyor musun adam nasıl usta? <laughs> Böyle ustanın amına koyuyor.
<laughs> Misinayı ver, kaçırma. Lan yukarı kaldırma. Yukarı kaldırdıkça aşağı girer. Misinayı ver misinayı.
Dur oğlum.
<laughs> Amına koydum. Elini sikeyim.
<laughs> Biraz da bayramı göstereyim arkadaşlar sizlere.
Yazacak amına koyayım oraya.
<laughs> Ne yazacak?
Senin bağlayacağım misinayı amına koyayım diye.
Lan bağlıyor ama ne bağlıyor bilmiyorum. Bu arada delimine mi video çekmiş öyle bir şey. Dünyanın en büyük balığı falan tutmuş da. Yani bizi bilmiyor ha.
Dur birader amına koyayım. Onlara dis atmak için daha küçüğüz biz. <laughs> Daha etçik büyüyor ondan sonra dis atarız.
<laughs> Ne olmuş oğlum Allah Allah. Ne olmuş yani?
<laughs>
Bu arada arkadaşlar bakın şuranın güzelliğine.
Daha sikimiz de aşağımız denk değil. <laughs>
Baksana şuranın güzelliğine ya abi. Yani böyle bir kamera kaydı bulamazsınız yani arkadaşlar, şu kameranın netliği. Bak iPhone'la çekeyim, iPhone'la. Millet kamerayla çekiyor, para veriyor o kadar, biz buna çekiyor ha. Bulamazlar böyle kaliteyi.
Tamam sal artık bırak.
Bıraktım.
Oltayı tut, misinayı bırak.
Misinayı zaten bıraktım ben. Oltayı tutuyordum. Bak görüyor musun ustayı? Nasıl çözüyor ama. <laughs> Askere gidecek adama bak. Çorabı yeşim, çorabı. <laughs>
Yazlık çorap giydim bugün hava güzel diye. Sal bakayım bir.
Hava iyi.
Bırak.
Ah çek bakayım mı? Çek çek.
Abi dur.
Burnuma bak, burnuma. <laughs> Çek bakayım mı? <laughs> Evet.
Ucundaki dalı al.
Nerede lan?
Eline yine taktırma.
Tamam. Orada yem. Yemin içine ne koyduk bayram yemi?
Gel göstereyim.
Onu da gösterelim. Evet şöyle.
Ha şimdi gebenler. Bunun içinde bazlama var. Bazlama yumuşattım, sıktım. Bu hale geldi.
Islatarak.
Ha, ıslattım, sıktım. İşte bu hale geldi.
Uçlarında da kancaların.
Ucuna da özel yapım bir mısır var. Mısırın kutusunu da çek.
Balıkların özel.
Onun tarifini ilerleyen zamanlarda veririm. Şu an aklımda değil.
Bu özel yapım arkadaşlar. Yani böyle normal satın alabileceğiniz bir şey değil diye biliyorum ben. Satılmıyordur da muhtemelen. Satılıyordur da bu şekilde karışım yoktur. Normal şekilde satarlar. Bu arada şöyle bir...
Ya bu haşlanmış değil.
Ne bu?
Asitsel bir şeyler var içinde. Balığı kendisine çekmesi için. Bir de
Ha bu arada... Ha söyle söyle.
haşlanmış mısırlarda Amına kodum. Haşlanmış mısırlarda suya girdiği zaman çözülüyor. Açılıyor iğnenin ucundan. O yüzden haşlamıyorum ben bunu.
Bu arada bazlamanın içine ıslattıktan sonra ne dökmüşsün sen? Şundan dökmüşsün herhalde, yanlış biliyorsam. Ne bu?
Kanki bunu <laughs> yokluktan döktüm lan. <laughs> Siktir et bunu gösterme. <laughs> Belki işe yarar diye denedim.
Bu arada arkadaşlar etrafı çekelim sizlere.
I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter. I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter.
Ben cuharaya mı çektin? <laughs>
Geç arkama geç, sol tarafıma geç, sol çapraz.
Aa, hadi bakalım.
İnşallah bu sefer de.
Düzgün bir şekilde at da hadi bak millet görsün ya.
Birader ucundaki çok ağır.
Ya oğlum sen ne ağırlar kaldırdın. <laughs>
Yaklaşık 100 gram var bunun ucundaki.
100 gram mı? Hadi bakalım. Aha gitti. Aha buraya gitti. Vallahi buraya gitti.
Atamadım ama.
Attın, ne olmuş oğlum işte orada.
İrezil olduk, irezil. <laughs>
<laughs> Girişe bak. <laughs> Askere bak abi. Hadi oğlum.
Birader dur, taşa takıldı ya.
Lan ne taş oğlum, manyak mısın?
Sokam.
Burada biraz sessizlik bekliyor arkadaşlar. Balıkların gelmesini bekliyoruz şu an. Bakın şurada.
Oradaki demiri gitti.
Demir mi? Sen bu demiri... <clears throat> Dur şuradan inelim.
Karton da getir.
Oğlum niye ilk başta söylemiyorsun <laughs> İki iş yaptı.
Sonradan aklıma geldi. Buradan atacağım.
Ya bunun kadar beyinsiz.
Siktir git al ya kartonu amına kodum. Daha çok mu taş?
<laughs> Kaç kaç. <laughs> Karton nereye koydun?
Ben oralarda bir yer.
Kartonu bulamıyorum.
Ha şurada şurada. Aşağı düşmüş.
Nerede? Ay oho. Bu çok iş yaptırıyor bize ya.
Lan in lan hadi. Balık kaçtı amına.
Selamünaleyküm, çalıştırmaya gelmedim. <laughs> Oğlum yılan mı var herhalde ya?
Bazı kısımları kesersin ya. Çünkü çok uzun olacak.
Bir şey olmaz oğlum, yüzüm yine daha iyi olmaz ya.
Sen amacında dakikayı doldurma. Amına koydum.
He?
<laughs> Dakikayı doldurma. <laughs>
<laughs> Sus oğlum, Allah Allah. Hadi.
Soluma geç, soluma. Ben sağlam yani.
Sen sağlam mısın?
Ben sağlam.
Ben de şu yukarıdan göstereyim ya. Hadi bakalım.
Ya amına koy. Dur gene dur amına. Birini çıkaracağım ya.
Ne oldu lan, ne oldu?
Birader çok ağır geliyor çok. Atılmıyor amına koyayım.
Oğlum manyak mısın ya? Nasıl salgılanıyor mu? Baksana. <laughs>
Kodum fesadı.
Ne alaka oğlum? Allah Allah.
Olan balığı da kaçırdık amına. Dur lan orada. Yeter.
Oldu mu?
İnşallah.
Arkadaşlar <laughs> denemişler ya. Dünyada 3 hakkı deneme hakkınız var. 3. de 4. de olmazsa siktir et boşver diye. <laughs>
Kim demişse onu. <laughs>
Bu <clears throat> balık yemi satıp da yok abi bu iyi olur diyenler nerede?
Yok mu lan şurada yılan deliği?
Sana ben demir ver dedim. Ne yaptın onu?
Elimde.
Heh. Bu arada sabahtan beri videoyu şu şekilde dik, dik çektim de. Şimdi yana yatırdım. Bir şey olmaz değil mi? Bu şekilde yapıyorum ya. He?
De arkadaş.
Şimdi arkadaşlar çok bana güzel bir görev verildi. Bunu takarsam 2 milyon lira. <laughs>
O sondan ikinci halka var ya.
Şu.
Tamam oraya dolduruyor. Oraya takıyorum. Heh. Şimdi gel öbür karışımı hazırlayalım.
Şimdi şey diyeceğim. Sen bu <clears throat> zil gibi çan gibi bir şey taktın.
Ha?
Balık oltaya takıldığı zaman ötüyor mu?
<laughs>
<laughs> Ne ötmesi amına. Fakirin gözü kör olsun. Bazlama iyi. <laughs> Suya banarak iyi. <laughs> Bu arada etraf tam gösteremedim ya.
Mısır al gel.
Ha?
Mısır al gel mısır.
Bir yem daha mı hazırlayacaksın?
Hı. Bunu da şu tarafa doğru atak.
Bunu içsek ne olur?
Ölürsün öyle.
Yok la, o kadar da değil la. Mısır oğlum, haşlanmış mısır la. Ne var sanki şunda?
Karbonat da var onun içinde.
La oğlum içine ne kattın sanki? Bir su. Bir de... <laughs>
Bir kokla bakayım. Anladın mı?
Vallahi aynı.
<laughs>
<laughs> 10 gün dışarıdan hani o arada koku gelir ya böyle.
Sen bağırsan balıklar da gelmeyecek.
Gelir oğlum, niye gelmesin?
Koku gelir ama balık gelmez.
Gelir gelir. Gelmiyorum balın amına. <laughs> Biraz etrafı gösterelim ya sizlere şuralara. Şöyle gidelim. Buranın güzelliği. Öyle Trabzon Uzungöl'müş. Yok şöyleymiş. Boş verin oraları. Bir şuranın güzelliğine bakın ya. Hani gelmek isteyen olursa arayın bizi.
Harita getiriyor zaten.
He?
Harita getiriyor zaten.
Tamam. Harita diye harita. Oğlum biz de haritayız. Bazen saçmalıyoruz arkadaşlar işte biz de böyle. Şöyle. <laughs> Diyor ya belki uyanırız bir sahilde. <laughs> Allah'ım. Bakın şöyle yakınlaştırayım sizlere biraz. Şu karşı taraflar. Şöyle. Yani bakın. Şurada sanki bir göz var gibi ya. Değil mi şöyle? Hani bakın. Nasıl diyeyim sizlere? Hani bak sanki şurada ve şurada bir göz var gibi. Bilmiyorum ya. Nasıl gidiyor? Bana bak bir. <laughs> Arkadaşlar biz şu balığı bir yapalım. Sonra bize hemen gelecek.
Mangal yaparken video atacağım. Götümü çekme lan piç.
Götün arka tarafta oğlum, sen ön tarafta.
Götümü açık çekme amına koyarım bak.
Hangisi benim götümü elledi? Kim elledi benim götümü?
Kim elledi la benim götümü?
<laughs>
<coughs> Neyse bu kadar şebeklik yeter. Kapat.
Evet arkadaşlar şimdi yemlerimizi kurduk şu an. Daha şu anlık bir balık gelmedi. Balık gelene kadar bizi hemen bir ateş yakalım dedik. Çünkü hava biraz kararmaya başladı. Hafif de esme var.
Diğer ipneler gibi ağaç kesmiyoruz ha.
<clears throat> Dur bir dakika.
Kendi odunumuzu getirdik bak.
Hemen size bayramı çevirelim. Bayramcığım.
He kardeşim.
Bir de şuraya ben oturayım bir çökeyim şöyle.
Çırağın üstüne oturma da acımasın.
Ya. Nasıl kesiliyor, nasıl ediliyor anlat bakalım.
Neyini anlatayım oğlum? Her insan.
Bu arada senin uçağını göstermiyor. Kaça artı kaç?
Şurada ne yazıyor? Dead Knife.
Artı kaç?
Artı 7. <laughs> Artı 8 amına.
<laughs>
<laughs>
Adam öldü amına.
Zula getiremedi, ben getirdim artı 8'i birader. <laughs>
<laughs> Alsana onun kuruyor amına. <laughs> Hava da karardı arkadaşlar. Bu ötenler ne lan?
Onlar gaz.
Gaz ötüyor.
Şöyle odalarımızı aldık.
Ördek de olabilir. Ha, çok nadir.
Ateşimizi yakacağız.
Çok nadir olsa da ördek de geliyor olabilir.
Yemek ne yiyeceğiz bayram bugün?
<laughs> Yersin kardeş bir şeyler ya.
<laughs> Abi söyle ne yiyeceğiz abi söyle bir la.
<laughs> Ayarlarız onları. <laughs> Dur şu an küçük. <laughs> Lan çakmağı çıkaramadım.
<laughs> Çakmak mı?
He, çırayı ver bakayım bir.
Göster bakalım He?
Çırayı bir ver çırayı.
Bu arada çırağın üstüne oturmuşum.
Afiyet olsun.
<laughs> Şu çıra arkadaşlar, bunu yakacağız bunu.
<laughs>
Bilen vardır illa çırayı ya ne olduğunu.
Oğlum insanlara niye cahil gibi davranıyor?
Ne alakası var onu söylüyoruz ha Allah. Şunun ucunu kes, şurasını yok. Diğeri lazım olur.
<laughs> Çalışıyorlar.
Çalışıyor oğlum, bizim aldığımız şeyler çalışıyor olur mu? Hepsini yakma, hepsini yakma.
Araba da var daha çıra.
Var mı? He iyi o zaman. Yak yak yak. Bu arada ateşimizi yakıyoruz.
Sönme lan. Amına kodum.
Çırayı bulan ilk Türk. <laughs> Burnuma bak, burnuma.
Sönme lan. Amına. <laughs> Burnumu çekme sikerim bak.
<laughs>
<laughs>
Diyor ya. <laughs> Diyor ya.
Burun benim sümüklü noktam. <laughs> Kırmızı çizgim diyorlar yani. Kardeş torpidoda git al gel.
Arabada BMW 1.3
Tabi. 1.3 Multijet. <laughs> 1.3.
1.3. Torpido. Karanlıkta bir şey görünmüyor ama. Yani değil mi la bu?
Gel kafanı yerleştir.
Sen şunu kafaya yerleştir de.
Bak bana bakma tamam mı? Kafana taktıktan sonra.
<laughs> Yere mi bakayım amına koyayım?
İstediğin yere bak ama bana bakma.
<laughs> Yak bakayım şunu.
Kafanı dik tut, kafasını <laughs> siktir.
<laughs>
Bir saniye dur. Bu ayarda kullan şimdilik.
Aa. <laughs> Karşıdaki kazanın anasını. <laughs>
Bence onun şeyini bitirme.
Neyine?
Pilini. Gece lazım olacak bize.
Oğlum videoda millet ne görecek bize?
Oğlum ateşi yakacağız ya birazdan. Ateşi yakınca rahat çekersin videoyu. Ayrıca bir köfte yemeyek mi ya bari?
İnsanlar abi diyor videoyu devam ettirin diyorlar.
Acıktın mı?
He.
O zaman...
<laughs> Arkadaşlar acıktım mı ne diyoruz o zaman?
<laughs>
Şöyle göstereyim ne yapmış oğlum. Orada aşı daha göster ya. Yiyorlar ha. Sabahtan beri var bunlarmış ha. Yaktın mı ateş?
Götüm açılıyor ya. Soğuktan <laughs> soğuk alacak amına. Kardeş gözüme tutma şunu. <laughs> Çuk.
Ben daha üstümü değiştirecektim la.
Değiştirsin acelem yok.
Üstüm iz kopmasın diye oğlum.
La koku versin la. Bir çamaşır makinesine bakıyor.
Tamam abi. Sen bunu dedin ya. Bize biraz takipçilerle gezek ya. Karanlık çöktü iyice arkadaşlar. Bayram korku videosu için nereye gidiyoruz? Hangi eve gidiyoruz?
Sürpriz olsun.
Sürpriz. Surprise motherfucker.
Asla korku evi de değil ya. Eski bir camiye gideceğiz arkadaşlar. Aman aman arkadaşlar diye diye bana da arkadaşlar başladı.
<laughs> Arkadaşım YouTuber'dır ora ben. <laughs> Arkadaşlar. Şey diyor ya, adam 10 tane meyve söylüyor.
Ne?
<laughs> Meyveyi tahmin ediyor ya, biz diyorum şeyleri tahmin edem. Diyor ya <laughs> 17 kelime söylüyor, 17'sinde yalan amına, info yok.
<laughs> Kenan ama. <laughs> Kenan'ın verdiği infolar da yalandı.
Kardeş A'dan gir B'den geliyorum diyor. Alttan geliyor amına.
Bir de ses kasıyor da.
Yok.
Ses kasmış hala. <laughs>
<laughs> Bu ses kasmış haliyse bizi. Aha. Oğlum arabayı açık bırakıyoruz, yılan mı lan girecek.
Sana kaç defa dedim onu.
Girmiş olsa görürüm la. Bakalım yok la. Şu arabanın bir tadını bilen belki like atar ya.
Oğlum nazar değdireceksin şimdi, sikeceğim amına koyacağım ya. Sen övdükten sonra arabanın gaz kelebeği <laughs> potansiyometresi bozuldu amına koyayım.
O kadar değil oğlum.
Sen şom ağzını sikeyim Altuğ.
Ya o sürmeyi bilmiyorsun amına. Ben sana derim.
Lan gaz kelebeği potansiyometresiyle benim sürmemin ne alakası var?
<laughs> Ben nasıl sürüyorum aracı?
Çok güzel sürüyorsun Altuğ.
Sağ ol.
Gördüğüm en iyi şoförlerden birisin biraderim.
Yalanla. Bunu söylerken elini şöyle yapıyor. Kura yeminime.
<laughs> Yalan yalan. Neyse ya, boştan yere amına koyayım, gevezelik etmeyek. Milletin kafasında şişirmesi siktir. Arada bir aç oğlum. Böyle sürekli açık tutma amına koyayım kamerayı.
Evet arkadaşlar.
Kurtların arasında
Balık yakaladık şu an.
balığımızı da yakaladık.
Bayağı bir geç oldu ama.
Kötü girmiş la. Gırtlaktan girmiş. Tüh.
Ne balığı bu?
Şöyle bir sazan. Sazanla. Normal sazan. Şöyle el boyutu.
Bu arada arkadaşlar ne kadar zor bir dönemde
Bir el uzunluğu kadar.
salacağız mı, alacağız mı bunu?
Salacağız la, bunun etinden ne olur? Ufacık şey. Büyüsün.
Bu arada arkadaşlar çok zor şeyler yaşıyoruz şu an. Bayram anlat sen ya.
Kurtlar tarafından.
Kurtlar.
Aman koyayım. Beni çek beni. Işığımı kapatayım. Dur önce şunu salak. Çekiyor musun?
He.
Yaklaşsana gör.
Öyle bırakıyoruz arkadaşlar bunu, bilginiz olsun.
Hadi siktir.
Evet Bayram seni çekeyim, anlat durumu. Işığını kapat.
La kardeş işte 4-5 tane kurt gelmiş. Burası bizim ortamımız diyor. Bizim semtimiz diyor.
Abi beni çek.
Dur bir de <laughs> anlatayım çünkü.
<laughs>
İşte burası bizim semtimiz diyor. Siktirin gidin buradan diyor. Dedim hayırdır la amına koyayım. Aldım elime bıçağı. Koştum bunların üstüne baktım vıcık vırrık kaçıyorlar öyle amına. İşte öyle ya.
Bayram. Baltayı alsana yine.
Video benimle devam ediyoruz. Oğlum çok tuhaf bir şeymiş lan böyle elinde kamera konuşmak falan. <laughs> Vay amına koyayım.
Ne olmuş oğlum la?
Ağzında cuhara. Az önce bir şeyler yedik. Şimdi de keyif yapıyoruz öyle. Hava iyice esmeye başladı. Etrafımızda hayvanlar dolanıyor. Büyük ihtimal tilki de. Kurt bu kadar yaklaşamaz. Bilmiyorum, belki de kurttur amına koyayım.
Geziyor mu şu an?
Şunu arka kameraya nasıl çeviriyorsun lan?
Çevirmiyor işte.
Bekle bir de arka kameraya çevireyim.
Evet arkadaşlar.
Sen ağzından video başladın mı?
Bayağı başladım.
Soruyorum oğlum.
Sor sor.
Harbi. Video başladın mı?
Hele vallahi başladım la, hala yalan yok ya.
Başla başla. He, sen ağzından mı çekiyorsun 31'i?
Yo.
O kadar uzun mu?
<laughs> Yok la uzun olsa buradan ta Japonya'daki şey var ya.
<laughs> Hiroşima mı?
Oraya uçururum. Muhabbetlere bakın arkadaşlar ya.
Oğlum Hiroşima bomba değil miydi lan?
Yaşlanmışız lan. Saç sakal. Ne hale gelmişiz arkadaşlar biz. Biz böyle miydik?
Ne hale gelmişsin?
Yüz çöküşünden anlıyorlardır illa ki arkadaşlar, siz anlıyorsunuzdur yani.
Bakayım.
Bir şuna bak, bir bana bakın arkadaşlar.
Abi biz temiz çocuğuz.
Temiz aile çocuğu.
Amına koyayım bir köz olmadı lan odunun. Bak arazide cuhara nasıl yakılır bak.
Ay ay.
Nasıl kim gözüm yandı.
İşte siz oğlum böyle yakmayın. <laughs>
Birader benim odunum o yüzden.
Oğlum var ya. Sana düşün amına koyayım.
<laughs> Aldınız ki.
<laughs> Ya Aykut Elmas var ya.
<laughs> Emoji atıyor amına koyayım ya.
<laughs>
Evet arkadaşlar öyle. Bu arada ikinci balda tuttuk, onun fotoğrafını çektik. Size videoda koyacağız.
Bak şu an altının bak tam şuraya koyuyoruz şuraya. Oğlum burnunu çek.
Dur.
Vuruyorum lan. <laughs>
<clears throat> Söyle bakalım be. Ben o bilgisayara nasıl oyun oynuyordum?
Allah kardeş bir şekilde oynuyordun amına koyayım. Nasıl oynuyordum ben de bilmiyorum.
Bakın bak yani millet diyordu ya la bırak abi ya şöyle böyle işte diyordunuz ya.
Allah Allah emanet oynuyordun ya.
Ben o kasmayla ben o kadar bildiğin yani o oyun oynuyordum. Gerçekten elimde hakiki bir bilgisayar, böyle gerçekten ciddi bir bilgisayar, güzel bir bilgisayarım olsaydı belki e-sporcu olabilirdim, belki Zula Tuber olabilirdim, belki başka türlü konularla ilgili YouTube'da daha çok ilerlemiş olmuş olabilirdim. Olmadı, var bunda bir hayırlısı diyelim.
Ben e-spora başvurdum biliyor musun?
Ne oldu?
Siktir lan dediler bana.
Vallahi ben başvurdum. O ara korona çıktıydı, iptal oldu.
Korona çıktı. Şarrık. <laughs> Ona geri tut. Şöyle avuç içi olan şeyler var yani. Patileri. Bunlardan oluyor.
Sana ben bir video göstermiştim, bir köpek göstermiştim ya. Hani bu köpeği yanına hiçbir olmaz. O köpekten aynısından 3 tane yanıma alayım.
Oğlum sen Rottweiler gösterdin.
Hayır.
Rottweiler değil miydi? Neydi?
Öyle yok.
Süs köpekleri.
Yok oğlum, siz köpeği burada ne amına bizi yerler amına koyup.
<laughs> Tamam işte süs köpeğini atarız birader, biz kaçarız. <laughs>
Sana bir köpek gösterdim ya, dedim bu köpeği yanına al, hiçbir şey yanına yaklaşamaz diye.
Hatırladım.
O köpekten buraya 3 tane getir aynısından. Sana bir söyleyeyim mi? Ne kurdu, ne tilkisi, ne buraya, ne bileyim şeyini mi, hiç kimseye sokmaz buraya.
Nereye sokmuyor amına? Adamların mekanına giriyoruz. Yarrak etrafımıza 6-7 tane kurt çevirsin bakalım.
Tamam çevirsin. O 3 tane köpek yanına onları çıkamaz mı sahip?
Birader şu ateş köpekten daha faydalı.
Yarın aldım diyor.
<laughs>
Yarın mı aldın diyor. He diyor.
Hı? Aynen.
<laughs> Amına koyayım ya.
Hı? Aynen.
Neyse arkadaşlar.
Yanındaki çocuk da onu destekliyor. Aynen. <laughs>
Neyse arkadaşlar biz biraz daha keyif yapalım. Bu video size zaten hemen gelecek. Sizin için geliyor. O yüzden like'larınızı bastırmayı unutmayın. Desteklerinizi esirgemeyin ya. Aynı böyle videolar gelecek artık.
Allah rızası için bile. <laughs>
Abi götünü yani 1 lira be. <laughs> Şu an dilenci gibi yemin ediyorum. Millet görse dilenci zanneder bizi ya. Neyse arkadaşlar.
Bu ne oğlum amına koyayım? Keyfimiz yerin.
Evet arkadaşlar, bizim maceramız, bizim kumarımız burada biter. Bugünlük bu kadardı. Karamet koyunda.
Oğlum karamet deme lan şuna. Karamat.
Karamat.
Ha.
Karamat koyunda.
Ne? Götünü mü siktirdin? Ne yaptın?
He ya. Götür.
Macera yaşadık.
Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bizi izleyen, destek veren herkese teşekkür ederiz. Dediğim gibi yorumlarda bekliyorum sizleri. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Kanka var mı demek istediğin bir şey?
Hoşça kalın.